Milli Düşünce Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Türkiye'nin Rotası programının ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Hakan abi, şimdi ilk bölümde Türkiye'nin Rotası ile ilgili önemli tespitler yapmıştın. Geçtiğimiz günlerde dört Eylül'de Sivas Kongresi'nin yüz üçüncü yılını kutladık. Bugün de dokuz Eylül. Bu videoyu da bugüne yetiştirmeye çalışacağız. yüz üç yıl önce Sivas Kongresi'nin gerçekleştiği ortamla bugünü bir arada değerlendirdiğimiz zaman benzerlik kuruyor musun? Bugünle yüz üç yıl önceki gelişmeler arasındaki kurduğun bağı bize anlatır mısın?
Elbette doğru. dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz Sivas Kongresi'nin toplandığı gün. yüz üçüncü yılını kutladık. Sivas Kongresi mahalli kongrelerin milli kongre haline gelmiş hali. Alaşehir'de, Balıkesir'de, Erzurum'da kongreler yapılıyor. Özellikle Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar oluşturulan heyeti temsiliye Sivas Kongresi'nde genel kararlar haline getirilerek Ankara'ya, meclise doğru gidiliyor. Nasıl? Erzurum'da alınan kararda heyeti temsiliye Şarkî Anadolu'nun heyeti umumiyesini temsil eder yerine vatanı umumiyesini temsil eder şekline getiriliyor mesela. Bu genelleştiriliyor. Buraları ifadesi var Erzurum Kongresi'nde. Mülkümüzün, devletin herhangi bir cüzünü, bir parçasını düşman işgal ettiğinde diye tavrını belli ediyor. Yani artık Türk topraklarının, Türk vatanının tamamına sahip çıkıyor Sivas Kongresi. Bundan daha önemlisi kongredeki tartışmalar. Tutanaklardan biliyoruz bundan, Nutuk'tan biliyoruz Atatürk'ün anlattığından. Önce kongrede bir reis seçiliyor. Sonra kongrede fırkacılık ve İttihatçılık yapmayacaklarına, canlandırmayacaklarına İttihatçılığı yemin edilmesi isteniyor. Atatürk de diyor ki yani bu yaptığımız zaten bir siyasetti. Siyaset olmazsa bu iş olmaz. Nutuk'ta böyle belirliyor. Ama elbette kurtuluşa kadar, maksat hasıl olana kadar, hedefe ulaşana kadar birlik ve beraberlik içinde olunacak. Ancak insanların içtihadatına mani olmamak gerekiyor. Yani fikirlerini söylemesine, rahatça hüküm vermesine mani olmamak gerektiğini söylüyor. Ve kurtuluşa kadar fırkacılık zaten yapılmayacak. Maksadımız sadece vatanın kurtuluşudur diyor. Bu konuda yemini Atatürk'ün teklifi üzerine sadece Sivas Kongresi'ndeki kararlar alınırken haline dönüştürüyorlar. Ve o kadar da hür bir salon ki mandacılığı konuşurken kimse kızmıyor. Nihayetinde İngiliz mandacılığı isteyenler var, Amerikan mandacılığı isteyenler var ama hakimiyeti milliyeye, iradeyi milliyeye müstenit bir hareketle hakimiyeti milliyeye, iradeyi milliyeye hakim kılacak bir hareketten bahsediliyor. Şeyin kararı bu. Sivas Kongresi'nin kararı. Kurtuluşa kadar Yani gayenin istihsaline kadar, gayemize ulaşılana kadar cemiyetimiz her türlü fırka firkinden tamamıyla azadedir diye bir hale dönüşüyor yani. Şimdi burada bugüne baktığımızda Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlar gözümüzün önüne geliyor. Nedir bu? E, Türkiye bir tek adam rejimiyle yönetiliyor. Her şey onun iki dudağı arasından çıkacak talimata göre hareket ediyor. Sıra geçenlerde İstanbul'da Feriköy'deydi galiba, bir kafeteryada oturdu. Oradaki insanlar kendi ilkokullarının İmam Hatip haline dönüştürülmesine karşı çıkıyorlardı. Açtı telefonu. Milli Eğitim Bakanlığı aradı. Basına düşen bu. Bu talimat değildir. Buyruğumdur. Orası ilkokul yapılacaktır. Şimdi bu talimat ve buyruğum arasındaki anlayıştaki fark net bir şekilde ortada. Dolayısıyla artık tek adamın buyruğuyla yönetilen, espri bile olsa devlet adamının bunu bu kadar olmaması gerekiyor. Tek adamın buyruğuyla yönetilen bir devlete doğru gidiyoruz. Ne diyor mesela? İstanbul'da Balıklı Rum Hastanesi yandı. Cumhurbaşkanı sözcüsü, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yangın söndürdük. Söndürüldü dedi. Yani şimdi biz yangın söndürmek için Cumhurbaşkanı'ndan talimat alacağız. İtfaiyeci değil ki Cumhurbaşkanımız. İtfaiye de Cumhurbaşkanı'na bağlı değil. Yani bütün her şeyi Cumhurbaşkanı açıklıyor. Verilecek bütün müjdeleri, memura verilecek, sağlık personeline verilecek, öğretmene verilecek, polise verilecek, her şeyi Cumhurbaşkanı açıklıyor. Ve bütün bakanlar Cumhurbaşkanımızın talimatıyla şöyle yaptık. Her şey Cumhurbaşkanının bilgisi dahilinde yapılıyor. Dünya beşten büyük diyoruz. Doğru, dünya beşten büyük. Ama Türkiye'de birden büyük. Türkiye'nin birden büyük halini unuttuk galiba biz. Şimdi Sivas Kongresi'ne tekrar döndüğümüzde Sivas Kongresi'nin nihai hedefi dokuz Eylül'de İzmir'de sonlandı. Çok kıymetli İskender Öksüz Hoca'nın Niçin kitabında, tarih bölümünde, girişinde. İzmir'e bizim atlılarımız da, süvarilerimiz de, piyadelerimiz neredeyse eş zamanlı giriyorlar. Çılgın bir takip var. Çünkü Yunan yakarak, yıkarak, tecavüz ederek, öldürerek gidiyor şeye kadar, İzmir'e kadar. Bizimkiler de bir an önce, bir an önce o kahramanlar daha az zarar verdirerek İzmir'e dökecekler ve hınç var içlerinde. Hoca kitabında diyor ki İzmir'e atlılar vardığında İzmirliler atların önüne kovalarla su koydular. Süvariler atlardan önce su kovalara kafalarını daldırdılar. Böyle bir çılgın koşu, böyle bir ölümüne bir koşu var yetişmek için. İşkodralı Tatar Selahattin Yüzbaşı'nın süvarileri İşkodralı Fahrettin Paşa'nın kolordusunun emrinde, o kolordu da Selanikli Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya bağlı. Baktığınızda bugün kaybettiğimiz eski vatandan kahramanlar, oralar bizim eski vatanımız. Böyle bir kaybın da sonucunda kurtarabildiğimiz bir vatan. İzmir'in şeyi bu. Ama İzmir'e varana kadar düşmanın, Yunan'ın arkada bıraktığı ızdırap bizim tarafımızdan pek görülmez. Bunun üzerine pek durulmaz. Başkalarının olsa bunlardan yüzlerce film çevirir, roman yazar, bunlardan eserler ortaya çıkartır ve bu acıları unutturmaz, bütün dünyaya da hatırlatır. Ama biz yapmıyoruz bunu.
Dolayısıyla dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki bizim için çok önemli bir süreç. İzmir'in işgaliyle on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdaki üç yıl, üç ay, üç hafta sonra dokuz Eylül'e o kahraman süvarilerimiz giriyor. Ama yine arkada yakarak gidiyor Yunanlar. İzmir'i yakarak gidiyorlar. Bugün bununla bağlantı ne? E bugün de baktığımızda Cumhurbaşkanı istiklal ve istikbal mücadelesinden bahsediyor. Egemenliğimizden bahsediyor. Sıkıntılarımız çok büyük. Bu sıkıntılar içerisinde bunlarla uğraşmamız gerekiyor bizim. Ama bir de kaos var. Tek adam bugün mü devam edecek, değişecek mi? Eğer bugün devam edecekse biz çok çabuk Türkiye'nin içinde bulunduğu problemlere kilitlenmek durumundayız. Ama maalesef kamuoyu biraz da galiba bilerek ve isteyerek kim aday olacağı kilitleniyor. Kimin aday olacağından daha fazla bu işin nasıl olacağı önemli. Karşımızdaki problemleri nasıl aşacağımız önemli. Çünkü devletin içerisindeki birbiriyle ilişki, ilişkisi olan bakanlıklarda bile iletişim kopmuş vaziyette. Yani devlet çok zor durumda bu anlamda. Tek adamın kararıyla her şeye yetişmeye çalışan bir sistem söz konusu. Bu sistemin değişmesi lazım. Dolayısıyla biz de buna karar vermeliyiz. Şimdi Sivas'ta söylediği cümleye tekrar dönüyoruz Gazi Paşa'nın. Gayenin istihsaline kadar cemiyetimiz her türlü fırka fikrinden tamamıyla azadedir. Bugün o dönemdeyiz. Sivas Kongresi'nin kararları bizim için ondan önemli. Fakat buradaki fırka fikrinden azadelikten şu anlaşılmamalı. Bir, milli egemenliğimize zarar verecek en küçük bir tavır fırka fikrinin üstündedir. Yani parti fikrinin üstündedir. Milli bir meseledir. Dolayısıyla milli egemenliğimize zarar verecek en ufak bir hareketi seçim için, seçimi kazanmak için diye algılayamayız. Terörün partisiyle birlikte olmak kesinlikle olamaz. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Hem de en kalın kırmızı çizgimizdir. Dolayısıyla bunu bu cümlenin içerisinde değerlendirmeyiz. Tıpkı Atatürk'ün yaptığı gibi. Sadece ve sadece gayemize ulaşacağız. Gayemiz milli egemenliğimizi, istiklalimizi, istikbalimizi ve bu tehdit eden bu rejimden, bu yanlış yönetim sisteminden tekrar usuletle ve suhuletle parlamentoya, milletin egemenliğinin, milletin iradesinin tecelli ettiği parlamentoya vermek durumundayız. Dolayısıyla biz bu dikkat içerisinde Atatürk'ün, o büyük Atatürk'ün ve kahraman o Sivas Kongresi üyelerinin gayeye ulaşana kadar talimatına bu şekilde riayet etmek durumundayız.
Evet. Peki abi şimdi genel olarak Sivas Kongresi ile dokuz Eylül'e kadar geçen süreyi bize değerlendirdin. O süreç içerisinde yaşananları anlattın. Milli birlik krizi yaşadığımız bu dönemde aslında milli birliğimizi sağlayacak önemli bir tecrübeyi de yansıtmış oldum bu şekilde. Şimdi biraz da iç siyasete yönelik, yönelik olarak bir gelişmeyi değerlendirelim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz günlerde Yunanistan'ın S üç yüzlerinin bizim F on altı savaş uçaklarımıza radar kilidi atması ile ilgili önemli bir kriz yaşandı ve bu krizin sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı bir gece ansızın gelebiliriz diye bir çıkış yaptı. Şimdi uluslararası ilişkilerde bunu değerlendirdiğimiz zaman bu çok yüksek perdeden bir söz ve bu sözün hem Yunanistan'daki yaşanan krizle hem de bu sözüne ek olarak söylemiş olduğu adaları işgal etmenizin çok bir önemi yok manasındaki sözünü bir arada değerlendirdiğimiz zaman kamuoyu bunu pek dillendirmedi ama burada bu adaların işgalinin de bir kabulü söz konusu. Sen bu çıkışı nasıl değerlendiriyorsun? Adaların işgalinin kabul edilmesini nasıl yorumluyorsun? Bu konu hakkındaki görüşlerin neler?
Şimdi bir kere sorundaki iç siyasete yönelelim dediğinde zaten tehdit burada Türkiye için. Dış problemlerin iç siyasette kullanılmış olması. Yunanistan meselesi iç siyaset değildir. Ama herkes de görüyor ki bir gece ansızın gelebiliriz cümlesi iç siyaseti konsolide etmek veya onu yönetmek, onu yönlendirmek, onu rahatlatmak için başka problemlerden dolayı sıkışmış olan iç siyaseti biraz daha rahatlatmak için söylenen sözler. Çünkü yaklaşık yüz on gün önce Mayıs ayında Suriye için de aynı şey söz konusuydu. Bir gece ansızın gelebilirizdi. Burada da aynı şey söz konusu. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bu bizim sözümüzün ağırlığını azaltıyor artık, sıradanlaştırıyor. Sözü bu kadar hafifletmemeliyiz. Şimdi bir devlette Cumhurbaşkanı, devlet başkanının sözünün üstüne söz koyacak bir makam yok. Bizim de anayasamızda Cumhurbaşkanlığı milleti ve devleti tek başına temsil eder. Sözü bağlar, milleti de bağlar, devleti de bağlar. Dolayısıyla bir gece ansızın gelebiliriz ifadesi hor kullanılmış bir cümle olarak görünüyor. Bunu bir Dışişleri Bakanı dese veya müsteşar dese, bakan yardımcısı dese, Yunanistan Genel Müdürü dese, var mı bilmiyorum da böyle bir makam. Öyle birisi dese, bir memur dese bu biraz daha fark eder. Ya da muhalefetle anlaşıp muhalefet söylese veya iktidarın şu andaki ortağı gibi olan Milliyetçi Hareket Partisi söylese.
Yani bir hareket kabiliyeti sağlar onlar en azından.
Elbette ki, elbette ki. Yani devlete bir hareket kabiliyeti sağlar. Şu anda bu sözle bağlamış durumdayız kendimizi. E peki ne oldu? Sonuç ne? Avrupa Birliği dönem başkanlığı olan Çekya, Avrupa Parlamentosu'nun parlamento başkanlığının sözcüsü, NATO üyesi ülkeler, Amerika bu konuda sol kulağının üstüne yattılar. Ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki ihtilafları konuşarak anlaşmalılar, çözmeliler gibi ifadeler geldi. Eğer biz orada NATO görevi icra ettiysek, S üç yüzün Girit'ten bize kilit atması, hem de üç defa kilit atması NATO'ya karşı bir harekettir. Ama NATO'nun hiçbir üyesi, Amerika dahil, Genel Sekreter Stoltenberg de dahil, hiçbirisi bu konuda bir şey demedi. Ya biz NATO görevini yapmadık ya da NATO iyice ortadan şeyden çıktı. Ayarından çıktı. Hiç kimse de bunun üstünde durmuyor.
NATO, ey NATO sen bunu nasıl yaparsın demiyor. Ama hala biz şikayet etmeye devam ediyoruz. Dışişleri Bakanı galiba yirmi beş civarında ülkeye mektup yazdı. Bu mektupta hiçbir şekilde doğru dürüst bir cevap alamadı. Şikayet etti. Yunanistan şikayet etti. E, bu iş şikayet de olmuyor. Demek ki adalarımızı işgal etmiş olsan dahi cümlesi vardı orada. Bir gece ansızın gelebiliriz de o adamızı ilk işgal ettiklerinde tokat atılacaktı. Tıpkı Kardak'ta olduğu gibi. Bir gece ansızın Kardak'ta olduğu gibi gidilir. Kahramanlarımız gider bayrağı diker. O anda benzini bulamazsa cebinden alır. Öbürlerine de silahı gösterdiler. Öbür taraftakiler de öbür ikiz kayaktakiler de tıpış tıpış gittiler. Ama bugün, bugün bizim adalarımızı işgal ettiler. Bence misafirler, ben hep misafir diyorum. Misafirlikleri mutlaka bitecek. Mutlaka bitecek. Bir gün mutlaka bitecek. Adamlar oraya silah konuşlandırdılar, asker getirdiler. Genelkurmay başkanları, savunma bakanları, başbakanları, cumhurbaşkanları ziyaret etti o askerler orada. Silahlarını da bize çevirdiler, bunun fotoğrafını gösterdiler. Daha o zaman ağzımızdan ses çıkmadı. Bizim Ulaştırma Bakanımız o adalara vizeyle gitti. Yok böyle bir şey. Bu milli siyasettir. Dış siyaseti iç siyasette kullanmak Türkiye'ye zarar verir. Dış siyaset nasıl bakıyorsa partiler devleti de öyle yöneteceklerini söylüyorlardır. İş bu kadar ciddidir. İç siyasette geri adım olabilir, manevra olabilir ama dış siyasette manevranız kolay olmaz. Buzdağını gördüğünde Titanic'in buzdağına çarpmamak için manevra yapacak zamanı kalmadığı gibi. Bu kadar dev boyuttadır devletler, bu kadar kolay manevra alamazlar. Manevra aldıkları zaman da bir daha bellerini kolay kolay doğrultamazlar. Tıpkı bütün çevremizdeki problemler gibi. Dolayısıyla her şeyin zamanında yapılması lazım. Bir, kavramların ağırlığının azaltılmaması lazım. Sözün ağırlığının azaltılmaması lazım ve zamanında olması gerekiyor.
Evet. Teşekkür ederiz abi. Bugünkü programımızda bu sözlerinle bitirmiş olalım. Bir sonraki programda yine Türkiye'nin gündemini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Ee, izleyicilerimizin bu anlamdaki yorumları, eleştirileri bizim için oldukça kıymetli. Bu videoları izleyerek, yorumlarında bulunarak ve videoyu beğenerek bize katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşene kadar hepinize hoşça kalın diyoruz.